Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için hazırlamış olduğum, içinde bulunduğumuz o günün daha bereketli geçmesi için, şerlerinden, belalarından emin olmak için okuyabileceğimiz birbirinden güzel faziletli hadis-i şerifler ışığında sabah zikirleri. Belki hepsi olmasa da ama en azından sadece bir tanesi de olsa Rabbimiz amele muvaffakiyetler versin diyorum. Öyleyse videomuz her birerlerimize manevi şifa olsun efendim. Buyurun başlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Her kim sabaha çıktığında Raditu billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme rasulen ve nebiyya. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak da Muhammed'den razı oldum derse, ben kendisini cennete girdirene kadar onun elinden tutacağıma kefilim buyurmuşlardır. Çok güzel kısacık bir sabah duası. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Her kim sabaha çıktığı vakit En'am suresinin başından üç ayeti kerime okursa, Allahu Teala ona kendisini korumak üzere yetmiş bin melek görevlendirir ki kıyamet gününe kadar o meleklerin yapacağı amelleri ona yazar. Şeytan her ne zaman o kişinin kalbine şerrinden bir şey yani vesvese atmak istese, yanında demirden ağır bir çekiç olan bir melek yedinci kat semadan inerek onunla şeytan arasına yetmiş bin perde koyar. Kıyamet günü olduğunda Allahu Teala o kuluna, ey Ademoğlu, gölgemin altında dur. Yani herkesin güneşin altında yandığı bu mahşer meydanında sen benim gölgemin altında dur. Cennetimin meyvelerinden ye, Kevser suyundan iç, selsebil suyundan yıkan. Sen benim gerçek kulumsun, ben de senin Rabbinim. Sana ne hesap vardır ne de azap buyurur. Sevgili dostlar, bu hususta bir hadisi şerif daha var. Yalnız o hadis-i şerifte ilk üç ayet değil de ilk beş ayet okunursa, Allahu Teala yetmiş bin meleğe onun sevabının faziletini yazmalarını vahyeder. Her biri şeytanın ve her zalim yöneticinin şerrine karşı ona kafi gelir. Bu ayetler hürmetine fakirlik ondan kaldırılır, yaşadığı sürece hiçbir kötülük görmez. Onun iki gözünün arasından fakirlik sökülüp alınır ve gönlüne zenginlik yerleştirilir.
İşte bu rivayette geçen ilave faziletlerin husulü ve iki rivayette zikredilen faydalarının tamamının hasıl olması için En'am suresinin başından üç ayeti kerime değil de beş ayet okunması daha uygundur diyoruz. Rabbimiz muvaffakiyetler versin. Her sabah En'am suresinin başındaki ilk beş ayeti kerime. Yine sabah zikri hakkında Peygamber Efendimizin buyurmuş olduğu başka bir hadis-i şerif. Her kim sabaha çıktığında on kere Bismillahirrahmanirrahim, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ın adıyla bu sabaha vardım. O çok yüce ve pek büyük Allah'ın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş ve hiçbir ibadete kuvvet yoktur derse, anasının kendisini doğurduğu gündeki gibi günahlarından sıyrılıp çıkar. Ayrıca bu kelimeler ondan yetmiş iki türlü belayı defeder ki onların en aşağısı doktorların tedaviden aciz kalmış olduğu cüzzam ve alaca hastalığı gibi hastalıklardır. Bir de Allahu Teala o kişiye kendisi için geceye kadar istiğfar edecek bin melek görevlendirir. Yine böylece bu zikrin sevabı farz hacdan sonra makbul yetmiş hac ve yetmiş ümre yapanın ecrinden daha büyük olur. Ayrıca bu zikir yetmiş iki türlü dert ve doksan dokuz bela için deva ve korumadır. Sevgili dostlar, gerçekten gafil olunmaması gereken çok kısa ama çok çok büyük faziletli bir zikir. Rabbim muvaffakiyetler versin. Selman-ı Farisi radıyallahu anh şöyle demiştir. Her kim sabaha çıktığı vakitte Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Elhamdülillahi hamden, kethiren, dayyiben, mübareken fih. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle sabahladım. Riyadan arınmış ve mübarek ziyade hayır ve sevap kazandırıcı olan birçok hamdle Allahu Teala'ya hamd ederim derse, mutlaka Allahu Teala kendisinden yetmiş çeşit belayı def eder ki bunların en düşüğü yürek sıkıntısıdır buyurmuştur. Sevgili dostlar, o günün belalarından emin olmak için özellikle iç sıkıntılarımızdan yani manevi darlıktan emin olmak, korunmak için günün evvelinde sabahleyin okuyacağımız kısacık bir zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hamden, kethiren, dayyiben, mübareken fih.
Eban İbni Osman radıyallahu anh şöyle demiştir. Her kim sabaha çıktığı vakitte La ilahe illallahul azim, subhanallahil azim ve bihamdihi la havle ve la kuvvete illa billah. Büyük olan Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. O büyük Allah'ı tesbih eder ve ona hamd ederim. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş ve hiçbir ibadete kuvvet yoktur derse, o gün meydana gelecek tüm belalardan kendisine afiyet verilir demiştir. Yine o günün belalarından emin olmak için çok güzel kısacık bir zikir. Meşhur sahabi Ebu Derda radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sizden bir adam sabaha çıktığında yüz kere Subhanallahi ve bihamdihi, Allah'ı tesbih ederim ve ona hamd ederim diyerek Allah için bin hasene sevap işlemeyi terk etmesin. Şüphesiz bu zikri yüz kere söylemek bin hasene sevap elde ettirecektir ki, İnşallah o kişi o gününde o kadar sevabına karşısında sol kefeye konacak bin tane günah işlemez. Neticede sevaplarını eritecek günahlar sadece bu zikirle silineceği için bunun dışında işlediği hayırlarda kendisine bolca kar kalır buyurmuştur. İlla ki duyanınız vardır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bu zikir fazileti bakımından çok meşhur olan sabah zikirlerindendir. Rabbim muvaffakiyetler versin. Yine aynı zikri Peygamber Efendimizin amcası İbn Abbas radıyallahu anh'ten başka bir rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim sabahladığı vakit bin kere Subhanallahi ve bihamdihi derse canını Allah'ın azabından satın almış olur ve o günün sonunda Allah'ın azatlısı olur buyurmuşlardır. Büyük Allah dostlarından Ahmet el-İyaşi Kuddise Sırrı şöyle buyuruyor. Bazı ameller vardır ki her biri insanı cehennemden kurtaran bir fidye sayılmıştır. Bunlardan bir kısmını zikredecek olursak. Sevgili dostlar, burayı iyi dinleyelim. Ömür boyu olmak üzere bir kere dahi olsa, bakın bir kere dahi olsa yüz bin İhlas suresi okumak, bin kere Besmele okumak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme herhangi bir salatu selam sıgasıyla bin kere salavat-ı şerife okumak, sıga fark etmez. Herhangi bir salatü selam olabilir. Bin kere Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerife okumak. Özellikle sabah namazından sonra bin kere Subhanallahi ve bihamdi zikrini okumak. Şimdi e, zikretmiş olduğumuz hadis-i şerif. Bin kere elhamdülillah zikrini okumak.
on altı bin altı yüz kırk bir kere Ya Latif ismi şerifini zikretmek. Sevgili dostlar, bundan anlaşıldığına göre imansız ölmesi ve cehenneme girmesi mukadder olan kimselere bu zikirleri bu sayılara riayet ederek okuyabilmeyi Allahu Teala nasip etmez. Yani Allahu Teala bu zikirleri muayyen olan adetleriyle okumayı kime nasip ettiyse işte bu ameller o kişinin imanlı öleceği ve cennete gireceği hususunda kendisi için müjde ve işaret sayılabilir demiştir. Çok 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 güzel bir müjde. Rabbim inşallah her birerlerini okuyup her bir müjdeye nail olabilmeyi nasip eylesin. Yine Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Herhangi bir kul La ilahe illallahu vallahu ekber, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur, Allah en büyüktür derse, mutlaka Allah onun dörtte birini cehennemin ateşinden azat eder. Şayet onu iki kere söylerse Allah onun yarısını ateşten azat eder. Eğer onu üç kere söylerse dörtte üçünü ateşten azat eder. Şayet onu dört kere söylerse Allah onun bütün bedenini ateşten azat eder buyurmuşlardır. Çok güzel kısacık bir zikir. La ilahe illallahu vallahu ekber. Sabahleyin dört kere. Rabbimiz dünya ahiret menfaatimize olacak her bir amelde, zikirde bizleri bahtiyar kullarından eylesin, bahtiyar kullarıyla beraber eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalımızda bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.